Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Şampiyonlar Ligi, eski adıyla Şampiyon Kulüpler Kupası, birçok futbolcunun en büyük hayali. Bu kupayı kazanamayan birçok futbolcu var. Kazananların sayısı da bir hayli fazla. Peki en çok kazanan kimler? Arkadaşlar, videoyu izlemeden önce size bir soru sormak istiyorum. Sizce Şampiyonlar Ligi'ni Messi mi daha çok kazandı yoksa Ronaldo mu? Bunu biliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'ni 3 kez kazanan iki kaleci var. Bunlardan ilki Iker Casillas. Bir diğeri ise Victor Valdes. Birini seçmemiz gerekiyordu. Biz de Iker Casillas'ı seçtik. İspanyol futbolcu 36 yaşında ve Porto'nun formasını giyiyor. Casillas Şampiyonlar Ligi'ni 3 kez kazandı. Bu kupaları kazandığı zaman sırtında Real Madrid forması vardı. Stoperdeki ilk isim Paolo Maldini. Bunca zaman Maldini'yi videolarda kullandık. Fakat ben Maldini'nin Şampiyonlar Ligi'ni 3 kez kazandığını biliyordum. Sanırım benim bilgim yanlışmış. Çünkü Maldini Şampiyonlar Ligi'ni 5 kez kazanmış. Bir diğer isim Alexandre Costacurta. Milan forması giyerken Maldini ile beraber Şampiyonlar Ligi kupalarını beraber kazandılar. Onun da tam 5 tane Şampiyonlar Ligi var. Son stoperimiz Gerard Pique. İspanyol oyuncu 30 yaşında ve Barcelona forması giyiyor. Barcelona formasıyla Şampiyonlar Ligi'ni tam 4 kez kazandı. Orta sahadaki ilk isim Clarence Seedorf. Hollandalı 41 yaşında. Clarence Seedorf da Şampiyonlar Ligi'ni tam 4 kez kazandı. Sıradaki orta saha Andres Iniesta. İspanyol oyuncu 33 yaşında ve Barcelona forması giyiyor. Iniesta Barcelona ile beraber Şampiyonlar Ligi'ni tam 4 kez kazandı. Orta sahadaki bir diğer isim Xavi. Barcelona formasıyla Şampiyonlar Ligi'ni tam 4 kez kazandı. İspanyol oyuncu 37 yaşında ve Birleşik Arap Emirlikleri Ligi'nde El Saad forması giyiyor. Sol kanatta Şampiyonlar Ligi tarihinin en çok kazanan futbolcusu var. Paco Gento. Eski futbolcu bugün itibariyle 83 yaşında. Gento Şampiyonlar Ligi'ni tam 6 kere kazandı. Real Madrid efsanesiydi. Real Madrid'in formasını tam 18 yıl giymişti. Sağ kanatta Lionel Messi var. Arjantin'in tam 4 tane Şampiyonlar Ligi var. Forvet'teki ilk isim Cristiano Ronaldo. Ronaldo'nun tam 4 tane Şampiyonlar Ligi var. Yani Messi ile aynı sayıda. Videonun başında sorduğum soruya aynı diyen arkadaşları tebrik ediyorum. Portekizli 32 yaşında ve Real Madrid forması giyiyor. CR7 geçtiğimiz günlerde saçını kestirdi. Bence bu yeni model ona yakışmışa benziyor. Forvet'teki son isim Alfredo Di Stefano. İspanyol futbolcu yaşasaydı bugün itibariyle 88 yaşında olacaktı. Fakat 3 yıl önce hayatını kaybetti. Onun da kariyerinde 5 tane Şampiyonlar Ligi var. Di Stefano Real Madrid formasını 11 yıl giydi. Neredeyse 2 senede bir Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda hangi 11'i görmek istiyorsanız aşağı yazabilirsiniz. Hoşçakalın.